Matematik Burada kanalına hoş geldiniz. YKS'ye bizlerle hazırlanan arkadaşlar merhaba. Şimdi yeni konumuz süper işlemenin yani permütasyonunu işlemiştik. Arkasına hemen kombinasyonu işleyeceğiz. Farkını göreceğiz ve devam edeceğiz. Arkadaşlar kombinasyon C n'in r'lisi şeklinde verileceğiz. Şimdi biz P'yi hatırlatalım hemen. N'in r'lisi şeklinde verince n'in r'lisi ne demiştim? N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel demiştim. Şöyle. Bakın farklı olarak burada bir tane çarpı r faktöriyelim var. Bunu da özellikle yazmışım. Sadece bu olsaydı permütasyon olurdu. Evet, bu permütasyon. Permütasyonda hem seçiyoruz, seçtiklerimizi sıralıyoruz. Kombinasyonda sadece seçiyoruz. Arasındaki farkı umarım şu size anlatmıştır arkadaşlar. Birinde sadece seçiyoruz. Birinde hem seçtik hem sıraladık. Bunlar ne demek? Görmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce tabi burada kombinasyonun birkaç özelliği var. Bunları söyleyelim. N'in R'lisi N'in M'lisi şeklinde verildiğinde bu ifadede ya N M'e eşittir ya da N dediğim şey R artı M'yi vermek zorunda. Şöyle bir şart verdiğinde bunu örneğiyle görürüz. N'in sıfırlısı N'in n'lisi. Arkadaşlar az önceki gibi şunu uygulayabilirsiniz. N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyeli buna uyguladığınızda sonuç 1 ya da buraya uyguladığınızda sonuç 1 gelecek. N'in birlisi ya da N'in n eksi birlisi, yani mesela 9'un 8'lisi 7'nin 6'lısı gibi, o zaman da cevap yukarıdaki n'i verecek. Bir de şöyle bir kuralım var arkadaşlar. N'in r'lisi ile n'in r artı birlisini verdiğinde topladığında direkt cevap n artı 1 bölü r artı 1 diyebilirsin. Ne demek bunlar? Bak 8'in sıfırlısı ile 8'in 8'lisi direkt 1'dir. 7'nin birlisi ile 7'nin 6'sı direkt 7'dir arkadaşlar. Burada 9'un ikilisi ise 9'un üçlüsünü sormuşum. Bak R, R artı 1. O zaman n artı 1, R artı 1, yani 10'un üçlüsünü bulmakla bunları bulmak aynı şey diyoruz. Devam ediyoruz. Böyle bir ifade vermiş. Bu ifadenin eşitini sormuş arkadaşlar. Ne kadar çok örnek o kadar çok iyi bizim için. Şimdi ilk önce şunu düşüneceksin. Bak şurada n'in r'lisi n'in r artı birlisi. Aslında buraya 8'in dörtlüsü diyebilirsin. Yanında da 8'in dörtlüsü var. Demek ki 8'in dörtlüsünü bulup bu işlemi çözebiliriz. Pardon, 8'in dörtlüsü değil 8'in üçlüsü diyeceğiz biz buraya. Niye? Çünkü r artı birlisi. Şimdi bunu gördük. Bu da 9'un dörtlüsüdür arkadaşlar. Sadece 9'un dörtlüsünü çözelim. 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel diye gidecek. 9 eksi 4'ten 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Bak bunlarla bir işin yok zaten. Bunu da 4 3 2 1 diye açarsın. Şuradan 8'i yok ettik. Şuradan 3'ü yok ettik. Geriye kalanları çarpıp bu işlemi çok rahatlıkla çözebiliriz. Gördüğünüz gibi. Devam ediyorum.
Etmeye çalışıyorum, ediyorum tabii. Şimdi burada 6'nın ikilisi, 6'nın üçlüsü, 6'nın dörtlüsü, 6'nın altılısına kadar. Arkadaşlar şöyle bir kural kümelerde vermiştik. N'in sıfırı, n'in biri, n'in ikilisi. Bu şekilde gittiğinde n'in n'lisine kadar bu aslında alt küme sayısı 2 üzeri n'de. Haliyle burada ne eksik o zaman? 6'nın birlisi, 6'nın sıfırlısı eksik. Bu da olsaydı biz buna zaten 2 üzeri 6 diyecektik. O zaman 2 üzeri 6'dan neyi çıkartırım? 6'nın sıfırlısıyla şöyle yaparım. 6'nın birlisini çıkartırım. Bu ne demek? 1. Bu ne demek? 6 çıkardım. Şurası 2 üzeri 6 zaten. Bu ne oldu? 64, 57 mi oldu? Gördüğünüz gibi. Alt küme ifadesi. Şimdi 4 kız 5 erkek arasından 4 kişi seçilecektir. 4 kız var. 5 tane de erkek var. Tamam. Şimdi soru 1. Soru demiş ki ne demiş? 4 kız, 5 erkek, 4 kişi seçilecek. En az bir kız olmak... Bak en az bir tane kız var. Yani bir kız, 3 erkek olabilir. 2 kız, 2 erkek olabilir. 3 kız, 1 erkek olabilir. 4'ü de kız olabilir. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Ya da bunu yapıp yani mesela burada nasıl yaparsın? 4'ün birlisi, 5'in üçlüsü. Şunu göstereyim. 4'ün birlisi, 5'in üçlüsü. Burada 4'ün ikilisi, 5'in ikilisi. Burada 4'ün üçlüsü, 5'in birlisi. Burada işte 4'ün dörtlüsü, 5'in birlisi şeklinde gidip amelelik yapma. Tüm durumun ne? Tüm durumun toplam 9 kişi var. 9'un dörtlüsü değil mi tüm durumun? Peki en az bir kız. En az bir kız. 5 erkekten 4'ünü seçtik ve çıkardık. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. En az bir kız seçecektik ya. Ben 4'ünü de erkek seçtiğim bu durum budur işte. Tüm durumdan çıkardığım anda bu işi rahatlıkla şurası 126, şurası 5 yani 121'i rahatlıkla bulabiliriz. Ne yaptım? Amelelik yapmadım. Şuradaki ameleliği yapmadım. Yaptığım şey şu tüm durumdan. Tüm durum. Tüm durum dediğim şey ne? 9 kişi içinden 4 kişi seçmek. İstenilen durum ne? Aslında istenmeyen durumu yazdık. Neydi? 4'ünün de erkek olması. Ve çıkartınca benden istediği durumu bulmuş oldu. Aynı soruda bu kez de demişiz ki en çok 2 kız olacak şekilde. En çok 2 kız. En çok 2 kız demek ne demek arkadaşlar? Şunu düşüneceğiz. 4 erkek olabilir. Kaç farklı seçim yapacağız ya. 3 erkek 1 kız olabilir. Ya da 2 erkek 2 kız olabilir. Olay bu. Buradan 5'in dörtlüsü 4'ünü de erkek seçtim. 3 tane erkek bir tane kız seçtim. 5 taneden ikisi erkek, 4'ten ikisi de kız seçtim. 5, şuradan 5, 40, şuradan 60, topla 105. Olay bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
En az 2 kız demek bir kız olabilir, hiç kız olmayabilir mi? Buna yorum yapacağız. Ya da kaç tane kız olabilir buna yapılıyor. En çok diyor bana. En çok 2 kız demek bir tane olabilir, iki tane olabilir, hiç olmayabilir gördüğümüz gibi. Yorumlara dikkat edin. 4 kişilik ekipten A ve B olmak üzere ikişer kişilik iki ekip kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Bak, ikişer kişilik iki ekip kaç farklı şekilde oluşturulabilir demiş. Şöyle düşünüyorum. Şimdi 4'ten 2 tane seçeceğim. A ve B olmak üzere ikişer kişilik. 2, 2. 1 A, 1 B olacak. Yani toplamda 6. Gördüğünüz gibi bak 4 kişiden mesela bir A oluşturacağım. İkişer kişilik ekip oluşturacağım ya buradan. Bir de B olmak üzere ikişer kişi kaldı. Zaten 2 kişiyim. 2'den 2'yi seçtim. Olay bu. Bak buna benzer bir soru ama farklı. Burada da şunu diyor. 4 kişilik bir ekipten ikişer kişilik iki grup kaç farklı şekilde. Burada şöyleydi. Bakın sorunun farkını anlayın. A ve B olmak üzere iki tane grup oluşturuyorsun. İkişer kişilik iki ekip oluşturup burada A ve B gibi bir şartım yok. Direkt böyle bir şart vermiş. Yani direkt oluştur demiş. Burada yine 4'ün ikilisi bak burada sorun yok. 4 taneden 2 tane seçtim. 2 taneden de 2 tane seçtim. Ama A mı B mi kimi seçtim bilmiyorum. Özdeş grup oluşturdum. O yüzden böldüm. Arkadaşlar ikişer grup ikişer kişilik olduğu için burada bakın tekrar anlatıyorum. Burada A ve B dediği için yani şartı bildiğimiz için ikiye bölmedik. Burada ikişer kişilik iki grup oluşturduk, ikiye böldük. 3 grup oluştursaydı 3'e, 5 grup oluştursaydı 5 faktöriyeli. Yani bu aslında 2 faktöriyel 2. 3 kişi 3 grup olsaydı şöyle yazalım. 3 grup olsaydı 3 faktöriyel 4 grup 4 faktöriyel olacaktı. Devam etmişim. B, R, K, L, C ve 1, 2, 3, 4 şeklinde kümesinden 2 harf 2 sayı seçilerek 4 haneli kasa şifresi yapılacakmış. Tamam. Şimdi ilk önce 2 tane harf seçelim. Kaç tane harfim var? 5 tane. 2 tane harf seçtim. Geriye kaç tane sayım kaldı? 4 tane. 4 tane sayıdan da 2 tane seçtim. Arkadaşlar bunlar kendi aralarında oynayabilir. Yani 4 faktöriyeli koymayı unutmayınız. Yani bir daha söylüyorum. Bu 4 elemanı dizmek. Bu 5 harften 2 seçmek. Bu 4 harf sayıdan 2 seçmek. Anlaşıldı umarım. Devam etmişim. Demişim ki 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar gittik. Kümesinin elemanlarıyla A, B, C. Yani sıralamışım. A küçük B sonra C şeklinde vermişim. Olacak biçimde kaç tane 3 basamaklı A, B, C sayısı oluşabilir, yazılabilir. Arkadaşlar mesela rastgele 1, 2, 3'ü aldığımda şöyle bir şey olacak değil mi? Buna göre yorum yapacağız. Normalde işte 2, 3, 1 olamayacak ya da 3, 2, 1 olamayacak şeklinde dizemeyecektik. Burada şu önemli.
Şimdi arkadaşlar şartım olduğu için bunu yapıyorum. Toplamda 6, şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Ama sıfırı, bakın sıfırı rakamdan, yani sıfırı şöyle 6 rakamdan bir tanesini seçtiğim takdirde, mesela sıfırı şuraya koyduğum takdirde hiçbir şey yapamazsın. Sıfırı buraya koyduğun takdirde hiçbir şey yapamazsın. Sıfırı bir tek şuraya koyabilirsin. Başka hiçbir yere koyamazsın. Sıfırı buraya koyduğunda buraya değer alamazsın. Yorum yapamazsın. Ama mesela buraya 1 aldığında buraya sıfır koyabilme ihtimalin vardır. Yani burada şunu demek istiyoruz. Direkt arkadaşlar 7 rakam üzerinden değil de 7 rakam üzerinden değil de 6'sından 3 tane seçeceğiz. 20 tane farklı şekilde yazabiliriz. Yani olay bu arkadaşlar. Mesela 2, 1, 0 yazarsın. 3, 1, 0 yazarsın. 3, 2, 1 yazarsın şeklinde. Ama 0'ı bak buralara koyamazsın. 1'i buraya koyduğunda sadece buraya 0 gelir. Yani şartların bellidir. O yüzden yorum yapamazsın. Ha 0, 1 bak buraya 2, 3, 4, 5, 6 istediğin kadar koyabilirsin. İstediğin kadar değil de şartını sağlayacak şekilde 2, 4, 5 tane koyabilirsin. Buraya 4 tane koydun. Umarım anlaşılmıştır. Yani şöyle de yazabilirsiniz. Mesela 1, 0 olduğu takdirde 5 tane geldi. Burada 3, 4 hepsi geldi. 1, 2 olduğunda 4'e düştü. 0, 3 olduğunda burası 3'e düştü. 0, 4 olduğunda bak bunlar birer tane aslında 2'ye düştü. 1'e düştü gibi. Sonra da bunların hepsini birlisine göre düşündüm. İkilisine göre düşündüm. Bunları yapmak yerine 6 taneden direkt 3 tane seçtim. Devam ediyorum. Şimdi yandaki şekilde çember, yani şöyle yuvarlak bir masa ya da çember şeklinde vermişim. 8 tane nokta. Kaç doğru çizilir? Arkadaşlar doğru çizmek bakın. 2 noktadan bir doğru geçer. Yani iki tane nokta olmadan doğru çizemezsiniz. O zaman herhangi iki nokta, yani 8'in ikilisi. Olay bu işte. Kaç üçgen çizilebilir? 3 noktadan üçgen olur. Yani 8'in üçlüsü. Burada doğrusal olmadığı için direkt bunu alıyorum. Doğrusal gelince işler değişecek. Bakacağız ona da ayrıyetten. Kaç tane dörtgen? Yani 8'in dörtlüsü. Niye? Çünkü dörtgen olabilmesi için 4 tane köşe lazım. Peki. Şimdi aynı düzlemde hiçbiri çakışık olmayan 5 doğru, rastgele 5 tane doğru. Yani çakışık demekten az kastım şu aslında. Biri bu, biri bu, biri bu, biri bu. Bak bunlar kesen. Çakışık ol. Çakışık demek üst üste gelecek demek. Bu şekilde olmayan 3'ü paralel ise, hatta 3 tanesini de paralel vermiş. 5 doğru en çok kaç farklı noktada kesişir? Arkadaşlar 2 doğru paralelse kesişmez. Bir kere şu üçü hiçbir şekilde kesişmeyecek. Bak kesişmeyecek diyorum. Kesiştiği durumları çıkartırım. Bak 5'ten 2. Buradan rastgele 2 tane doğru seçtim. Bir noktada kesişecek. Buradan şu paralel olanları, yani 3'ten 2'yi çıkardım. Herhangi ikisini. Yani 10'dan 3'ü çıkardım. 7 tane farklı noktadan kesiştirebilirmişim diyoruz arkadaşlar.
Umarım anlaşılmıştır. Bak tekrar ediyorum. 5 kesişmesi için 5 doğrudan 2 tane lazım. İşte 5'ten 2 tane. Bu tüm durumu. Ama paralel diyor. Bakın 3 tanesi paralel diyor. 3'ü kesişmeyeceği için bunu da çıkarttım. Tüm durumdan çıkarmış oldum. Şimdi devam ediyorum. Aynı düzlemde hiçbiri çakışık olmayan, herhangi hiçbiri çakışık olmayan 9 tane doğrudan 5'i A noktasında, bak A noktası 1, 2, 3, 4, 5 tane doğru şöyle gibi. 4'ü bir B noktasından geçiyor. Yine şurada rastgele bir B çizebilirim aynı şekilde. Bu 9 doğru, yani B'yi şurada da şurada da herhangi bir yerde çizebilirim. Bu 9 doğru en çok kaç farklı noktada kesişir? Az önceki mantıkla gideceğim. İlk önce 9'un ikilisi. Bu nedir? Kesişmesi için gereken 2 tane doğru. Ne dedik? 5'i A noktasında 5 taneden 2 taneyi çıkardım. Ama bir A'yı ekledim. Bak şu A noktası. Devam ediyorum. 4 taneden 2'yi çıkardım. Bu da bir tane B noktasını ekledim. Şu A'yı B'yi ayrıyetten eklemeyi unutmayın. En sonda ekleyebilirdiniz. Çünkü tüm durumdan istenmeyen durumları çıkartıyorum ama şu istenen durumu. Bunları geri ekliyorum. Yani 36 eksi 5 2 10 artı 1 4 2 6 artı 1. Buradan da 22. Gördüğünüz gibi güzel bir soru daha. Devam ediyorum. Soru çok. Şimdi aynı düzlemde bulunan 5 çember en fazla kaç noktada kesiyor? Arkadaşlar şunu bilin. Şöyle iki tane çember çizdim. İki çember en fazla iki noktada kesişir. Bak iki çember en fazla iki noktada kesişir. O zaman 5'in ikilisi dedim. Çarpı çarpı iki noktada kesişiyor dediydik. Bak iki çember şöyle kesişebiliyor. Daha fazla kesişemiyor. İki noktada kesişiyor işte. Bir nokta değil iki noktada kesişiyor. Şey gibi düşünün bunu. Doğru olabilmesi için iki tane nokta gerekiyordu. Bak iki tane nokta. Çemberlerin kesişmesi için iki tane durum gerekiyor. Yani 5 tane iki tane çember birleşebiliyor, kesişebiliyor. İki tane noktada bir burada bir burada kesiştiği için diyoruz. Geldim buraya. D1 D2 paralel olmak üzere şekilde 4 tane nokta vermiş. Kaç üçgen oluşturulabilir arkadaşlar? Şimdi 9 tane nokta. 9'un üçlüsü bu tüm durum. <clears throat> Arkadaşlar 4 tane var bak. 4'ünden bir üçgen çıkmaz. Çıktığı durumu çıkardım. 5'inden bir üçgen çıkmaz. Çıktığı durumu çıkardım. Yani 84 eksi 4 eksi 10'dan 70 tane farklı üçgen çıkartabilirmişiz. Bak tüm durumdan olmayacak ifadeleri çıkartıyorum. Dikkat edin.
Aynısından, aynı sorudan devam ediyor. Kaç doğru oluşturulabilir? Şurada kaç doğru oluşturulabilir? Neydi? 9'un doğru olması için 2 tane gerekiyordu. Bak üçgende 3'tü. Doğru olması için 2 gerekiyordu. Ne çıkardım? Yukarıdan 2 tanesini çıkardım. Aşağıdan da 2 tanesini çıkardım. Totalde 36 eksi 6 eksi 10'dan 20 tane yazabilirim. Kaç dörtgen? Dörtgen olması için arkadaşlar şimdi dörtgen şöyle önümüze alalım. Ya yukarıdan ya aşağıdan alacak. Yukarıdan 3 tane aşağıdan bir tane alamazsın. Ne alması gerekiyor? Yukarıdan da 2 tane aşağıdan da 2 tane alması gerekiyor. Bak dilimle söyledim zaten. Yukarıdan 2 tane aldım. Aşağıdan 2 tane aldım. Olay bu kadar basit işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi paralel kenar içinde bir paralel doğrular vermişim. Soru 1. Kaç tane paralel kenar vardır? Yani aslında arkadaşlar şöyle çizip göster. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çizdim. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 çizdim. Sadece çizdiğimin üzerine yapıyorum. Paralel kenar olabilmesi için 2 oradan 2 oradan alacağım. 2 bu taraftan 2 bu taraftan. 5'ten 2 alacağım. 6'dan 2 alacağım ki paralel kenar olsun. 150 tane paralel kenar çıkarmış buradan. Gördüğünüz üzere. Devam ediyorum. <clears throat> Bir köşesi K olan. K dediğim şey şuydu. Bak K'yı şöyle aldım. Bunun üzerine, bunun üzerine. Şurada bir tane, şurada 2, 3, 4, 5'ti. Aynı şekilde K nerede? Yukarıda. Bir tane şöyle geliyor. 2, 3, 4, 5. Bak mavi kesinlikle var arkadaşlar. Mavi çizdiğim kesinlikle olanlar. Diğerleri herhangi bir yorum yok. O zaman o 5 taneden aslında şurada 6 tane var da bir tanesi kesinlikle buysa diğerini alırım. 5 taneden bak şurada 6 taneydi. Bir tanesi kesinlikle burada, 5'ten 1 aldım. 5 taneydi. Bir tanesi kesinlikle burada, 1 aldım. Olay bu kadar basit. Bak 5'te 2 idi. 4'te 1 oldu. 6'da 2 idi. 5'te 1 oldu. Niye? Çünkü K kesinlikle var. K'ya olduğu için yorum yapmaya gerek kalmadı. Devam ediyor. Şekildeki dikdörtgenin içinden paralel doğrular için bakın burada paralel doğru dediği arkadaşlar şunların hepsi şöyle uzatırsam bakın şöyle doğru gibi düşündüğümde 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. 5 bu tarafa, 6 bu tarafa. <clears throat> Kaç tane dikdörtgen? Dikdörtgen oluşması için 2 oradan 2 oradan olacak yine. 5'e 2, 6'ya 2 dersen yine 150 tane bulabilirsin. Şuradan 10, 15 diye aldık. Kare bakın kare. Yani her taraf aynı olacak. Arkadaşlar bunları da şöyle yapacağız. Şimdi neydi? 5, 6. O zaman buradan 4 tanesini aldım.
Buradan 5 tanesini aldım. Bak 6'ya 5'ti, 5'e 4 oldu. Küçültüyorum. Bak bir tane küçülttüm. 4'e 3 oldu. Küçülttüm. 3'e 2 oldu. Küçülttüm. 2'ye 1 oldu. İşte sana kaç tane kare çıktı. Kare sorularında bu şekilde sonuna kadar götür arkadaşım. Gördüğünüz gibi permütasyon, kombinasyon bu kadar. Binom açılımı ve olasılık olarak devam edeceğiz. Diğer sonraki videolarda kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ya da dislike yapmayı unutmayın.